Hoş geldiniz. Bundan önceki büyüklerim hep böyle kendi yaşları itibariyle böyle ciddi konuşmalar yaptılar. Ben bir YouTuber olduğum için ciddi olamadığımdan dolayı böyle bir yüksek tonda bir gireyim. Hep beraber şöyle bir kendimize bir gelelim diye. Geçen sene burada yağmurun altındaydık hep beraber. Şimdi de güneşin altındayız. O yüzden hem geçen sene gelenler hem şimdi gelenler kendinizi bir alkışlar mısınız? Bu büyük bir fedakarlık çünkü. Hepimiz ailemiz ve çocuklarımız için buradayız. Ben çocuk kısmından hitap etmek istiyorum. Çünkü bu L G B T dayatması çok küçük yaşlarda başlıyor. Instagram'da size sürekli video paylaşıyorum YouTuber'lardan. Çocuklarınızın ne izlediğine dikkat edin diye. Ben de beş yıldır YouTube'da çocuklarımız diğerlerini izlemesin ama temiz ve faydalı içerikler izlesin diye mücadele ediyorum. O yüzden evde çocuğunuz telefonu, tableti aldığı zaman yani tamam bu YouTuber küfür etmiyor o zaman izleyebilir demeyin. Alttan alta işliyorlar. Bir çocuk tek bir videoyla bunları sıradanlaştırmıyor. Ama her gün milyonlarca çocuk YouTube izliyor. YouTuber'ların yetiştirdiği bir nesille karşı karşıyayız. Bu yüzden evde çocuklarımız ne izliyorsa lütfen dikkat edelim. Bir de oynadıkları oyunlara dikkat edelim. Çünkü şu an oynadıkları en popüler Roblox'u vesairesi, P U B G'si hepsinin içerisinde artık L G B T dayatması var. Bütün popüler karakterler, popüler itemler, eşyalar hepsi L G B T'nin renkleriyle hemhal olmuş vaziyette ve bunları kullanan çocuklar çok popüler gösteriliyorlar bu platformlarda. O yüzden çocuklarımızı YouTube'da ne izlediğine, bir de oyunlarda neler oynadığına lütfen dikkat edelim. Hepiniz için çok teşekkür ediyorum. Buralara kadar fedakarlık yaptınız, yaptınız. Allah razı olsun. Görüşmek üzere inşallah.